Ne diyordur? Yalan falan diyordur değil mi?
Hiçbir şey demiyor.
Allah Allah.
Genelde senin söylediklerine yalan mı der?
Ya bilmiyorum. Çok çok anlaşamıyoruz. Evet.
9 gün oldu evleneli.
Evet. <laughs>
Hayırlısı olsun canım ama zamanla oturur her şey.
Kesinlikle. Ne onunla ne onsuz öyle oluyor yani. O da aynı şekilde diyordur. Bana hem çok uyuz oluyor hem de çok seviyor.
İşte biz buna aşk diyoruz.
Evet.
Ne onunla, ne onsuz. Peki romantik bir evlenme teklifi aldın mı?
Yani evet, ortam romantikti ama giderken çok tuhaftı yani, anlayamadım. Biz tabii sözlenmiştik. Ondan sonra zaten dedim artık bitti yani, almayacağım dedim teklif falan. Hadi gel dedi, bir yerlere gidelim dedi. Biz de öyle kafamıza esince hemen kaçıyoruz işte Sapanca'ya falan, bizim oralara. Sonra iyi dedim, hazırlandım ben. Gidiyoruz. Onur'a dedim ki nereye gidiyoruz dedim. Ama ihtimal vermiyorum çünkü artık sözlenmişiz hani.
Evet.
Onur da yapacak bir insan değil. Çünkü Onur'a göre evlenme teklifi eden insanlar kılıbıktır. Yapmayacak dedim yani. Hep ortam içinde kılıbıklar evlenme teklifi eder diyordu.
Yaladığımızı yuttuk abi. Tükürdüğümüzü yaladık.
Evet. Ya dedim Onur söylesene nereye gidiyoruz? Yürü dedi, sanayiye dedi gidiyoruz dedi. Ben dedim ki Onur ne sanayisi dedim ya. Dedim beni giydirdin yani, dalga mı geçiyorsun, ne yapacağız? Ya dedi bak sanayinin tostu çok güzel dedi. Hadi dedi yürü dedi, sanayiye gidiyoruz dedi.
Tövbe yarabbim.
Çay tost dedi yaparız ama ben sinirden patlıyorum tabii ki de o sırada. Ondan sonra neyse biz kalktık gittik. Baktım sanayi geçti. Onur dedim ne yapıyorsun dedim. Aha dedim son sanayi bura dedim. Gidiyorsun yani. Ondan sonra bizim işte arkadaşlarımız var, Barış ve Gamze. Ondan sonra onlar Onur'la birlikte bizim böyle göl kenarına işte Sapanca'ya bir masayı böyle süslemiş.
Ferforje işine girmişler. Oh.
Havai fişekler falan. Ama o şansına da fırtına çıkmış. Havai fişekler suratımıza doğru, balonlar patlamış falan böyle. Tam hüsran yani. Ondan sonra neyse bir gittim. Tabii arabadan bir indik. Tabii ki de çok sevindim yani. Yalan söylemeyeceğim. Hani bir gülle bile gelse çok sevinirdim. Çünkü ben hiç beklemiyordum Onur'dan yani. Evlenme teklifi etti. O da çok komikti. Normalde hani erkekler tek dizinin üstüne çöküp <laughs> evlenme teklifi eder. Onur iki dizinin üstüne birden. <laughs>
Adam teklif ederken çökmüş.
Hayır, iki dizi, dizler havada, ayaklar aşağı.
Rabia tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Alanya'dan geldiniz.
Evet.
Peki nasıl tanıştınız?
Eşim turizmciydi önceden. Artık turizmden bıkmış. Arkadaşına demiş ki bana bir tane hanım bulun. Eşimin arkadaşının da karısı benim arkadaşımdı. Onlar da var bir tane bir kız demişler. Göstermişler benim resmimi.
Arkadaşım da bana göstermişti ama ben Özcan önce beğenmedim. Şeyden, fotoğraflarından beğenmedim yani.
Önce ben gidiyorum.
Beğenmedi. Hep kız var ya.
Çünkü hiç yani kadınsız fotoğrafı yok. Hep yabancılarla fotoğrafı var.
İş gereği
İş gereği de ben önce daha bilmiyorum tabii ki. Önce beğenmedim.
Tabii.
Sonra bana yazdı şeyden, internetten.
Doğru.
ne yazdı?
Merhaba Rabia Hanım. İşte <laughs> Fatoş ablanın aracılığıyla yazıyorum. Şöyle böyle ama bir laf yapıyor ağzı.
Oo yaparım yaparım.
Anlatamam size.
Neler yapıyor ağzı?
Tabii.
<laughs> Biz o gün 8'den 12'ye kadar konuştuk.
Turizmci yapar.
Bana ailesinin fotoğrafını attı.
Maşallah, maşallah.
Hemen oradan vurdu zaten. Bir baktım annesi eşarplı falan aynı bizimkiler gibi. Dedim bu çocuk iyi birisi. <laughs> Bende de mahalle baskısı var. Evlen evlen yaşın geldi. Mahallede kadınlar bile diyor ki hani biriyle bir çay iç de <laughs> bir şeyin olsun. O derece.
Herkese dert oldu siz.
Vesile olsun.
Öyle mahallede öyle oldum yani.
Rezil. Tabii.
Peki sonra nasıl buluştunuz?
Pazartesi ben izinliydim. Pazartesi görüşelim dedim. Bu dayanamamış illa pazar akşamı ben bu kızı göreceğim diye.
Heh, tabii.
Arkadaşlarla falan geldi. Ben de işten çıktım, kokoreççiye gittik işte. <laughs> Onlar geldi, ben de indim arabadan. Ay, motorla pardon, ben motorla gittim, onlar arabayla geldi.
Tabii ben Rabia diye bir bağırdım ben buna.
Bu da indi, evet.
Sen motosiklet mi kullanıyorsun? Helal olsun.
<laughs> İşe onunla gidip geliyordum yani.
Of helal olsun be. Of. Vallahi kurban olurum.
Vallahi helal olsun.
Şahane. Şahane.
Bana da sattırdılar.
Öyle. <laughs>
Ama araba kullanmasını öğretemedim.
Bu arabadan indi, beni 40 yıl sanki tanıyor. Rabia, nasılsın? <laughs> Tokalaştı falan. Benim manyak niye bağırıyor diyor. <laughs> Sonra yemek yedik işte, tabii en çok sevdiğim şey. Ben onu orada fark etmedim önce hani yemek yerken. İşten çıktım zaten açım. Yemeği yedik <laughs> ondan sonra bu kalktı masadan, ben dedim hani niye kalkıyor ki, beni beğenmedi herhalde dedim. Bir umutsuz vaka daha. Ondan sonra hesabı ödemeye kalkmış garibim, hesabı ödemiş. <laughs> Sonra hemen numaramı istedi. Numaranı ver bana çabuk, numaranı ver falan diyor. Ahmet abi de onun arkadaşı işte bana şey diyordu, yumuşak davranma biraz soğuktur falan. Ben hemen verdim numarayı orada. <laughs> Öyle başladı yani.
Peki açken sinirli falan mı oluyorsun?
Ben çok sinirli oluyorum.
Of, berbat.
Öyle mi?
Evet, işten çıkınca arabaya biniyorum zaten, bir şey söylüyor.
Sen ne diyorsun ya? Berbat.
Muhatap olmuyorum. Sinirleniyorum, ona sürekli laf söylüyorum. O da direkt beni yemeğe götürüyor. Karnımı doyuruyor benim. Ondan sonra kocacığım kocacığım seni çok seviyorum. Beni o yüzden aç bırakmaz yani beni.
Peki romantik midir, düşünceli midir?
O çok düşüncelidir. Çok güzel bir evlenme teklifi yaptı. Mezarlıkta.
<laughs> Mezarlıkta mı?
Mezarlıkta.
Ne? Mezarlıkta evlenme teklifi.
Zaten istenecektim ben, yüzükleri falan aldık. Bizim evin orada mezarlık var. Çekti orayı, arabayı. İşte diğer hayatıma tövbe diyorum. Bu ölüler şahit. Gerçekten. Çok iyi.
Yani
Baba eskiki hayat berbat. Hovardalık çok. Buradaki yatanlar şahit dedim.
Hayatımda <laughs> duyduğum en ilginç evlilik teklifi.
ben de ağlayarak evet dedim.
Korktun tabii yani.
Yani korkudan ne yapayım?
<laughs> Hayır. Hayır. Çok güzel ya ama bak ne diyor? Hani bu merhumlar şahidim olsun ki.
Evet, şahidim olsun dedi. Diğer hayatım artık bitti. Hani turizmci artık diğer hayatı bitti. Zaten hiç Türk kız arkadaşı olmamış. İlk ben de aldı bir hafta içinde.
En güzel huyu ne?
Aa, düşünceli.
Düşünceli yani nasıl düşünceli?
Nasıl diyeyim? Ben ayakta çalışıyorum. Ayakta çalıştığım için bana hep en iyi ayakkabıları bana alır. Hani ben söylemeden gider alır. Şey yapmaz yani, acımaz parasına falan.
Süper bir şey.
Evet.
Harikulade.
Bağırmadı bana yani. <laughs>
Teşekkürler. Kim başvurdu Zehra? Sen mi başvurdun, Berk mi?
Ben başvurdum.
Ne güzel yaptın. Nasıl tanıştınız?
Üniversitenin yurt tanıtımıydı, yaz ayıydı, havalar çok sıcaktı. Bizim yurdun tanıtımı bitmişti. Sonra ikinci bir yurdun hala tanıtımı devam ediyordu. Bana dediler ki Zehra sen de hadi gel 2 gün bizimle devam et. Aa gitsem mi gitmesem mi havalar çok sıcak dedim. Neyse gideyim dedim. Ertesi gün gittim. Baktım bir ortamda bir hareketlenme. Oo bir çocuk geldi. Oo kimmiş o falan hareketleri yapıyorlar. <laughs>
Oo, bir çocuk gelmiş.
Berk yenge senden iyi konuşuyor Türkçeyi.
Aynen moruk. Dublaj gibi geliyor.
Sonra neyse hiç böyle yürüyorum. Karşımda Berk'i gördüm. Kim bu çocuk ya dedim. Böyle kaldım. Tabii bunu duymuş. O da böyle az sinsi değil. <laughs> Sonra biz bir tanıştık. İşte merhaba merhaba. Böyle bir atıştık, kavga ettik. Bir şeyler oldu.
Pardon. Merhaba merhaba. Sen kime merhaba diyorsun?
Nedense burçlarımız uyuşmadı. Sonra baktım.
Hayır, niçin kavga ettiğinizi anlamadım.
Şimdi herkes bu çocuğu konuşuyor diye bu çocuk havalanmıştır dedim.
Tamam. Herkes Berk'i konuşuyor. Konuşun kendi aranızda. Berk. İşte Berk, Berk, Berk. Evet. Sen tamam. Bitti. Teşekkürler.
Sonra ben de dedim ki, evet sonra ben de dedim ki bu Berk şimdi havalanmıştır dedim.
Böyle zannediyorsun.
Bütün kızlar bunu konuşuyor.
Berk havalan.
Uçuyorum abi oradan direkt.
Tamam.
Sonra ben de dedim ki Zehra git şu çocukla bir dalga geç. Sen kimsin de havalanıyorsun hani böyle herkes seni konuşuyor diye.
Tamam.
Sonra o da bana diyor bu kız kim hayırdır bana gelmiş böyle konuşuyor diyor. Sonra biz böyle bir atışıyoruz. Sonra ben gidiyorum. Sonra gün içerisinde baktım bütün kızlar Berk'le konuşuyor. Dedim ki ama Berk benim olmalı dedim. Benim konuşmam lazım dedim.
Berk benim olacak. Vuracağım kırbacımı.
Sonra baktım ikinci gün sevgili olmuş. <laughs> İkinci gün sevgili olduk. Evlendik işte. Öyle 2 yıldır da evliyiz yani.
Peki sen aslen nerelisin?
Ay sormayın ne olur, ben de bilmiyorum nereli olduğumu.
İşte bu soru en zor soru herhalde ya.
Berk de bilmiyormuş.
Gerçekten Ben İzmit doğumluyum.
Ben de çok merak ediyorum.
Babam Adapazarlı, annem Yunanistanlı, dedem de Adapazarlı. Sonrası yok. Yani her yok.
Ay sonrası Sensin zaten.
yani. Sonrası benim.
Bize öncesi lazım.
İşte öncesi yok. Bana geliyorlar çarşıda, yabancı dil konuşuyorlar, konuşuyorlar, bir yer soracaklar. Bakıyorum, gülmeye <laughs> başlıyorum, anlamıyorum seni diyorum. Dalga geçiyorum sanıyorlar ama gerçekten anlamıyorum. Çünkü ben bir tek Türkçe konuşabiliyorum. Ama karşımdaki de işte böyle bakıyor bana. Gerçekten bu bakışı atıyor.
İlker Bey çok kötüydü bu.
Gerçekten ama bu sürekli yaşadığımız bir şey.
Kibarlığından gibi diyemedi. <laughs> Ya nereli? Sen nerelisin işte ama ne...
Ya İzmitliyim ya. Sen bizi kesemiyorsun bu oğlum ya. <laughs> Ya. İzmitçe.
Tamam. Sen bizi kesemiyor musun oğlum?
Evet, Hayır, sen bizi kesemiyorsun bu oğlum. Hadi bizi kesemiyorsun şeklimizi de mi kesemiyorsun?
Sen deplasmana geliyor muydun?
Geliyordum.
Geliyorsun.
Tabii tabii gider.
Geliyorum.
Tabii,
Her zaman
Can.
Tabii gider.
Ben gittiğin her yere giderim abi. Senin gittiğin her yere giderim.
Benim gittiğim her yere kardeşim benim be. Evde kimin borusu ötüyor Can?
Tabii ki benim.
Hatice'nin.
Hatice'nin borusu ötüyor.
Tabii ki benim.
Ama bu stüdyoda da sürekli senin borunu gördük birader.
Burada birazcık işte siz varsınız.
Güç bende İlker Bey, güç bende.
Biraz havaya girdim diyorsun yani.
Tabii.
Can, Ne yapmaman gerekir?
Havamı alacak.
Diyorsa demesin.
Bir kere evden dışarı çıkmamam gerekiyor.
Evet.
Kesinlikle dışarı çıkmayacaksın. Hiçbir arkadaşına buluşmayacaksın. Saatlerce yanında oturacaksın. Onu dinleyeceksin.
Ne anlatıyor?
Bir şey anlatmasına gerek yok ki. Yanında oturacaksın, kalkmayacaksın ayağa. O nereye giderse sen de o tarafa gideceksin. Ne derse onu yapacaksın. Dediğim gibi ölü taklidi yapayım mı? Evdeyken yanında böyle. Dinliyorum sadece onu.
Anne yemeği mi, eş yemeği mi?
Tabii ki bizim yemeklerimiz.
Anne candır, gerisi heyecandır. Buradan bütün annelerin ellerini tek tek öpüyorum. Anneler başımızın tacıdır.
Anne burada. Tabii ki
Evlenmeden önce annemin yemekleri hala güzel de ama şimdi 10 yıldır eşimle birlikte olduğum için onun da yemeklerine alıştım.
Adamsın Can, adamsın.
Yani eşimi de bir kenara atmamam gerekiyor, Allah var.
Oyunu kaybettin ama.
Onun yemeklerini çok seviyorum.
Gelinlerle kayınvalideler, yani eşlerle anneler niçin geçinemiyorlar?
Aslında beyinde bitiyor bu iş. Hani biraz Eski kafa, yeni kafa, yeni nesil biraz çok acayip değişik. Mesela Selin'le aramda bir 9 yaş var. Mesela annemle Selin arasında sürekli bir köprü içerisindeyim. Annemin söylediğini Selin hoşuna gitmiyor. Selin'in söylediği annemin hoşuna gitmiyor ama gül gibi geçinip gidiyoruz.
Bazı lafları değiştirerek söylüyor musun?
Kesinlikle.
<laughs>
Klasik, evet doğru.
Can, sende oluyor mu?
Ben çok yalan söylüyorum.
Yalan makinesini patlatan.
Abi yoksa var ya. İşin içine çıkamam, imkanı yok.
Ben seni o topuzundan bir yakalarım evde.
Yani Yalanlar da yalan sayılmaz yani. Günah sayılmaz bunlar. Mecbur yalan söylüyorum.
Neden?
Ya evlilikten olacağım ya anamdan olacağım yani. İkisini de kaybetmek istemiyorum.
Demek yalan, en çok hangi konuda yalan söylüyorsun?
Mesela buraya gelmeden önce bir şey tanık oldum. Babam bir şey söylemişti. Hemen sağımda oturuyor babam. Eşim de tam babamın ön tarafında oturuyor. Bir mevzu oldu. O arada bir ses tonu yükseldi. Duydun mu Can dedi. Neyi duydun mu dedim. Baban dedi böyle böyle söylüyor dedi. Yok vallahi duymadım dedim. Ya nasıl duymadın dedi. Aranızda bir... Vallahi duymadım dedim ya.
Nasıl yalan? Nasıl yalan kokuyor?
Akşam oldu, dedim unutmuştur falan, eve gittik.
nasıl yalan?
Sen dedi nasıl duymadın ya dedi. Şeylik de bende ki dürüst davrandım. Duydum canım dedim. Allah! Bak gece 2-3 oldu yemin ederim var ya onun kavgasını ediyor. Sen beni kandırdın, bana yalan söyledin, ben sana güvenmeyeceğim de kime güveneceğim? Yalnız bıraktın falan dedi işte. O olayı öyle idare ettim de.
Bir şekilde erkek galiba yalan söylemek zorunda mı kalıyor?
Ya ben evlendiğimden bu yana var ya, hep yalan söylüyorum ya. <laughs> Yemin ederim evlendim, açlığı öğrendim ve yalan öğrendim yani.
Yalan söyleyenin neresi uzar?
Canı daha çok boyu uzuyor.
O zaman bir, bu galiba...
Tam bana göre.
Gerçi bak aldım, aa hala varmış gibi.
Fena değil yani. Fena değil.
Vallahi helal olsun be. Hayatta yalan söylemem. Yalanı da sevmem, yalan söyleyeni de sevmem.
Güzel bir slogan o.
Ve yalan söylersem anlaşılmaz zaten. Kimse... Arkaya bakın.
Ay, hiçbir şey görmüyorum. Biz göremiyoruz.
Oh!
Can göremediğimi düşünme sakın.
Artık buraya bakabilirsin.
Seni her türlü kontrol ederim buradan.
Rahatız, erkek erkeğe. Kim benimle Brezilya'ya deplasmana geliyor?
Abi dönüş yoksa ben gelirim.
Oo. Benden izinsiz anası gile gidemeyen adam Brezilyalara gidecekmiş.
Hayır, Hasan Bursa, İstanbul'da. Soyadınız Bursa.
Evet.
O zaman Bursa'yla bağlantınız var.
Yani yok aslında.
Çok eskiden varmış.
Belki.
Olabilir. Pekala, 5 yıldır evlisiniz.
Evet.
Ve inanılmaz romantik bir ev...
Bence hiç sormayın.
Gerçekten mi?
<laughs> Yok.
Romantik değil midir Hasan?
Hiç değildir.
Oo ya yapma ya, Allah'ını seviyorsan.
Allah, romantik olmayanı almıyoruz normalde yarışmaya.
İşte ben nasıl aldım onu bilmiyorum.
Ne bileyim, sana güzel sözler, özlü sözler, ismine şiir, sana şarkı, tatlı sözler fısıldamak.
Yani Şarkıyı kabul etmiyorum. Ses vasat. <laughs> Dinlenecek gibi değil. Yani şiirde bir doğum günümde okumuşluğu var ama bir evlenme teklifi alamadım.
Ama okudum.
Ufak bir yüzükle bile yok yani.
Okumayanlar da var abi.
Hakikaten aa yani.
Skandal. Skandal. Peki nasıl tanıştınız?
Skandal büyük. Yani tanışmamız görücü usulü oldu bizim ama şöyle Yeniköy'de tanıştık, karşılaştık. Anlaşmıştık. Yani birbirimizin ilk önce fotoğraflarını gördük. Biraz eski usul oldu bayağı ama bu devirde. <laughs>
Hiç önemli değil. Birisi görmüş, yakıştırmış. Bilen bilir. O teyzeler vardır. Ya da o sürekli birilerini evlendirmek çabasında olan,
Anneanneler var.
Evet.
kendini görevli hisseden...
Aynen abi, bizde de vardı o.
Yani
Kız bana bak, yok mu senin etrafında şöyle bir... Durduk yere yani sürekli birilerini, ama iyi ki varlar. 7 yuva yapanın yeri cennetlik olurmuş. Öyle bir şey var.
Öyle derler, evet.
Öyleymiş, bilmiyoruz bakalım.
Annem de 2'de 3'te bakalım onu. <laughs> Aşama aşama. Fotoğrafları gördün.
Tanıştık. Bana işte böyle mutasip, namazına niyazında çok beyefendi biri olarak söylediler. İşte internette ben baktım fotoğraflarına. Partilerde, hatunlarla, ceplerde zincirler falan böyle. Dedim bu mudur yani dedim bahsettiğiniz adam. Ben tamamıyla olumsuz, böyle süssüz püssüz gittim. Dedim nasıl olsa olmayacak, bizimkilerin gönlünü yapayım çıksın aradan diyorum. Gittim falan böyle tanıştık. Böyle gün sonunda ben ağzım kulaklarında eve gidiyorum. <laughs>
Partide. <laughs>
Ağzım kulaklarında gittim eve.
Şöyle durabilir miyim burada?
Annem soruyor, babam soruyor. Olmadı değil mi kızım diyor. Yo dedim oldu. <laughs> Onlar bir şok çünkü o kadar şeysiz gittim ki böyle isteksiz. Hani sırf onların gönülleri olsun maksat.
Beklentiyi düşük tutunca insan hayatta mutlu oluyor.
Belki de onlar mutlu oldu şu an.
Hasan için söylemiyorum. Ya çok affedersin. Hayır. Şeyden, maksadından daha değişik anlaşılmasın. Gerçekten hayatta hep böyle kocaman şeyler beklediğimiz için mutsuz oluyoruz.
Evet.
Halbuki tatlı bir huzur, güzel bir sağlık aslında her şeye yeter. Evet. Peki o ilk hani umutsuz gittin ama geldin yüzün gülüyor. Neden? Nesinden etkilendin?
Yani böyle çok samimi, çok dobra. Yani böyle sonrasında farklı bir yüzünü görmeyeceğimi gerçekten bana hissettirdi. Allah var şimdi, yalan yok yani. <laughs> Kötüye kötü, iyiye de iyi demek lazım. Ama yani böyle güzel olmuştu. <laughs> Bence çok detaya girmeyelim. <laughs> Çünkü ya normal şartlarda...
Sen çok detaya girmeyeyim dedikçe detaya girmeyelim.
<laughs> Ya ben normalde ilk görüşte aşk falan anlatırlar ya böyle eskiler falan. Normalde hiç görmeyiz işte, ilk gördüğümüzde çok beğeniriz, severiz, bir ömür geçiririz, kalbimiz çarpar, elektrik alırız falan.
çarpar falan.
Ben hiç öyle şeylere inanmazdım açıkçası. Yani o ilk günün akşamında dedim ben aşık oldum ya. Ama yani böyle birkaç arkadaşıma falan anlatırken diyorum ki Hasan bilmesin ama ilk görüşte aşık oldum yani.
Yürü be.
<laughs>
Ne kadar güzel bir şey. Niye bilmesin ya? Bundan daha güzel bir şey olabilir mi?
Ego yapıyor sonra.
Havalanıyorlar ondan sonra. Hava yapıyorlar.
Peki evde kimin borusu ötüyor?
Benim.
Sen ne dersen o mu?
Ben ne dersem
Yapması gerekenler belli mi?
Yani belli de kaytırıyor genellikle. Tembel biraz.
Neyden kaytarıyor mesela?
İş, temizlik, işte çocuk bakma.
O kadar girme sen hayatım.
Ama temizlik konusunda muhtemelen sana dememişler midir ki Hasan'ın huyu bu suyu bu bak haberin olsun diye.
Demezler mi? Kayınvalidem bana ilk tanıştığım gün söyledi. Kızım dedi bunu alacaksan başına bela alıyorsun. Bu dedi dağınık, pis, bununla başa çıkamazsın.
Kaynanaya bak, çocuğu vermiyor. Olsun anne. Ay bir de bu arkadan konuşuyor. Aman olsun anne. Benim oğlum yalancı ya. Sana söylenmiş, şikayet etme.
Ama ne bileyim ya ben o kadar beklemiyordum İlker Bey. Normalde hani erkekler geneli dağınıktır ya böyle.
Öyle midir?
Ben katılıyorum, evet.
Erkekler dağınık mıdır?
Evet, dağınıktır.
Döndü.
Hayır.
Değil mi Hilal?
Kesinlikle dağınıktır.
3'e 1.
Kesinlikle.
Yok, ben eşim dağınık değil. Ben kendi dolabımı düzerim. Daha onu beğenmez, gelir kendisi düzenler.
Süper.
Bak 3 kişiden biri öyle değil. Bakın. Zehra ve Furkan geldiler İstanbul'dan. Neresinden?
Maltepe.
2,5 yıldır birliktesiniz, 1,5 yıldır evlisiniz.
Evet.
Demek ki bir sene boyunca manita oldunuz.
Yok, nişanlı olduk.
Merhaba, nişanlanabilir... Nasıl oldu?
Evlenelim dedi, evlen.
Romantik mi söyledi?
Yok.
5 sene çektim ya.
Aa, hiç çekemem abi.
Birisi mi teklif etti, başka birisi mi sizin adınıza?
Kuzeni etti.
Aa.
Biz boşuna mı koştuk o zaman hep peşinde ya?
Değil mi?
Nasıl oldu peki? Nasıl kararlaştırdınız?
Şimdi şöyle bir farkımız var ki benim onu tanıma süremle onun beni tanıma süresi aynı değil. O da şöyle. Şimdi biz üniversitedeyken böyle 5-6 kız aynı evde takılıyoruz.
Abi benim beynim durdu ya.
Bazen o 15-20'lere kadar çıktığı oluyordu zaman zaman. Arkadaşlarımızdan biri dedi ki benim dedi kuzenim var dedi. Hadi dedi arayalım muhabbet edelim dedi.
Ev arkadaşım Emel'in kuzeni. Dedik arayalım. Kim olduğumuzu bilmiyor. Bir başladık muhabbete. Sardı muhabbet. Muhabbeti iyi. Bu böyle 1 ay, 3 ay, 5 ay derken 2,5-3 yılı buldu.
3 yıl sadece şey mi, telefonda mı?
Evet.
Bildiğin telefon sapıklığı bu.
Evet, telefon sapıklığı.
Onun gelişmiş hali.
Kardeşim o faturaya düğün yapardım be.
Hep söylüyorum, erkekler farkında olmadan sürekli bir testin içindeler.
Tabii ki. Böyle geçti 3 yıl.
Zaten canım.
İlk kez karşı karşıya geldik Bayındır Çiçek Festivali'nde.
Sapıklığını yaptın.
Konuşamıyorum sesinden anlayacak diye. Bir şey soruyor.
İşte orada peçete koyacak.
<laughs> Elini sıkıyorum falan, hani memnun oldum diyemiyorum.
Abi o kadar çok var ki şimdi nereden tanıyacağım ben onun sesini?
Yok artık kendini yavşan harcıyorsun. Ne yapıyorsun ya?
Evet, hayır. Baktım anlamıyor. Yürüdüm sonra, anlamadı. Ta ki nişanlılık evremize kadar. Anlamadı ben olduğumu.
Sevgili olmadan nasıl nişanlandı bu?
Olmadı.
Bana Şeyma'ya bak. Şeyma tam görümce gibi. Bana bak, sevgili olmadan nasıl nişanlandı bu?
Anlatsana.
Sevgili olmadan nasıl nişanlandınız siz?
Biz olacaksa olacak, olmayacaksa olmayacak. Evlenir misin benimle dedi. O kuzenimin, onun kuzeninin düğününde evleneceksen görüşelim dedi. Tamam dedim, evleniriz.
Hadi bari.
Biz bam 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 girdik olaya o kadar. <laughs> Bir haftada evlenme kararı aldık. Bir ay sonra nişanlandık. Tam bir yıl sonra da evliydik.
Maşallah.
Hızlıyız biz. Bizden hızlısı mezarda diyor Furkan. <laughs>
Senin 3 yıllık bir mazin var.
Ama onun yok.
Onu söylüyorum.
Onun yok benim.
İşin sıkıntılı kısmı da o aslında abi işte.
Allah yüzüne bak.
Olay da orada başlıyor yani.
Kıskanç mısın peki?
Çok. Ölçülemeyecek kadar.
Diyelim ki bir asansörde kapı tam kapanırken apartmana bir hanımefendi girdi. Elinde bavullarla.
Yok, yardım etsin.
Güzel.
Ama şöyle bakmasın yani suratına.
Bakmadan mı yardım?
Tabii. Valizi bulsun eliyle.
Hanımefendi tam böyle şey yaparken pardon dedi.
<laughs>
Kapıyı şey yapar mısınız?
Ben ederim ya. Ben Ederim yardım.
güzel. Bindi. 6. kattasınız siz. O hanımefendi 9'a bastı. 6. kata geldiniz. Sen normal olarak asansörün kapısı açıldı. İniyorsun. İndin ama hissettin ki Furkan gelmedi arkandan. Arkanı bir döndün. Furkan dedi ki tatlım ben hanımefendinin bavullarını apartman dairesine kadar götürüp geliyorum. Sen diye kapandı.
Ben o asansörden daha hızlı ışınlanırım o 3 katı. <laughs> Oradan mahvederim. Yok.
Neyini alkış? Bir dakika. Hayır.
Ne yaptık ki abi şimdi? Ne yaptık yani?
Komşusuna yardım ediyor. Bundan daha doğal ne olabilir?
Ben ederim.
Fena bir şey mi bu adam?
Niye beraber çıkmıyorlar?
Efendim?
Niye beraber çıkmıyorlar?
O an öyle denk geldi.
Taşıyamayacağı valizi niye yanında taşıyor onu anlamadım ben yani.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.